Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mini game videosunun ikinci partındayız. Fakat yanımızda bir komşu var. Ee, eski klanım. E, klanımla V S videosunu hatırlarsınız. Klan, Başkan Mehdi ile V S atmıştık. Tabi ben videoya Mortis sözü verdiğim için kaybetmiştim. O Gale almıştı. Bu sefer K kartı Sweet Good var. Başkan yardımcımız. Aynı zamanda onların bir e, yeni kanal açtılar arkadaşlar. Menu kırk altı. Nerede yazıyorlar? Bir dakika. Şurada yazıyordu. Menu kırk lan. MEYU Game Y T diye bir kanal açtılar arkadaşlar. Linki açıklamada var. Ee, ilk videolarında birazcık edit ve e, telefondan çekildiği için hatalar olsa da e, bana yeni videolarla ilgili bilgiler ve infolar verdikleri için e, çok güzel videolar olacağını ben de fark ettim. Şimdi arkadaşlar Lojman versus. Fire böyle bir map'imiz var. Ben Colt, Knight Piper, Bebo, Brock, K kırk Sweet altı, Piper, Hafize, Brock, Leon, Colt versus başlayacak. Bizim ekip sola, onların ekip sağa. K kırk altı Sweet Good, biz üçümüz abi umarım başta sıkacak kadar beyinleri vardır. Yani insan başta sıkmaz herhalde. Oraya yerleşeceğimizi anlar. Oha ben niye burada başladım lan? Beyler geliyorum.
Ben neden burada?
Bekleyin. Geliyorum. Tamam hadi.
Nerede giriş? En altta mı?
Evet evet en alt.
Tamam geliyorum.
Abi. Sefa geldi. Sefa böyle sola gel. Sen sağa git beyler. Sen sağa git. Aa bunlar nerede? Heh tamam, Hafize orada. Bak ben sıktığımda başlar. K kırk altı Sweet Good. Sen arkaya sık.
Geldim ben.
Tamam. Ta tamam beyler başla. E, herkes siper alsın. Beyler ben direkt burayı... Oğlum bitirin beyler, yok edin şunları ya. Ben zaten off. Piper yapmaz ya, sen pro Piper'sın. Ben zaten çok yargıcıyımdır ama neyse. Şu Leon şöyle aradan bir. Oha.
Uf.
Oğlum lojman team dedik de yargı team demedik be.
Bir kişi kaldı.
Hadi bakayım. Ee, Ezmin geliyor beyler.
Tamam abartma.
Lan.
Ve lojman team.
Ya.
Bir el daha atalım mı?
Bitti.
Bir el daha.
Olur.
Kaç?
Olur.
Çünkü az az sürdü ya.
Az kişiydik çünkü. Birazcık daha fazla kişi olsaydık.
Bir el daha. Aynı şekilde. Hadi.
Hadi.
Tamam. Evet. Hazır çekin beyler.
Hadi.
Hızlı. Oğlum niye orada doğuyoruz? Ben onları tek tek ayarladım. O işte bir hata var ama. Duvarları hafif kırayım mı ben?
Tamam.
Önünüzdeki duvarı kırın ya. O kadar da önemli değil ama küçük bir yer kırın. Öyle tak. Tamam ben, tamam ben şuradan hemen kendi bazıma dönüyorum.
Kırdım ben.
Kır kır. Sen Hafize de kırsın. Leon kendi git. Kendi tarafına git. Abi o kadar kırma ya. Umarım şu çalıları kırmaz. Aferin sana, gitti çalıları kırdı.
Tamam.
Siper al bebe. Siper al bebe. Yoksa e, bir anda sıkarlar, hile yapmasınlar. Bir de çabuk öldürmeyelim ya.
Tamam.
Bir zevk alalım. Ben daha demin o kadar yargıcıyım.
Hayır hayır.
Ah, oğlum bunlar oğlum ne yapıyor lan?
Oğlum adam bana bizim base'e gelmiş.
O zaman baş tam başladık beyler. O zaman başladık. Hadi. Öldürün onu ya.
Leon çekil yanımdan.
O kim ya?
Leon çekil.
Oğlum oğlum bebe oto sıkma. Beni öldürecek bu arada K Abi bu
Yok, oto sıkmadım. Öleceğim öleceğim öleceğim.
yat aşağı.
Lan.
Tamam.
Biri gitti. Oğlum.
Öldüm ben.
Tamam BEBO da gitti. SEFA ile biz kaldık. SEFA vurdurmayalım ya. Al senin, senin için şey kırdım. He, vurdum. SEFA darla onu.
Arkasında.
Ota sıkma SEFA, bot değilsindir. SEFA ulti kasayım mı la? Ben sana tek vuruşta ya da kasmayayım lan.
Hadi alırsınız.
Alırız oğlum, ben varım. Tabii ki alacağız. Yani ben varken kim?
Ağzına sıçayım ya.
Yiğidan dört ve üç oynayalım mı? Çok kolay oldu.
Yok şimdi değil. Şimdi arkadaşlar yok oğlum, bu mini bir sonraki mini game'e geçelim. Arkadaşlar bu mini game'imizde Gale Exe. Ee, arkadaşlar bu mini game'i Ümidi'den gördüm. Tek onun videosunda var. Ben de dedim bak hiç başka hiçbir YouTuber yapmamış. Özgün bir mini game. Ben de yapayım, güzel mini game benziyor. Gale şuradan yürüyecek arkadaşlar. Bizi buradan atmaya çalışacak. Sonra trambolini hemen şuraya atlayacak. Böyle kırmızıdan geçenleri durmaya çalışacak. Şurada dört tane yük var. Onlar alan kazanıyor. Hadi hazır çekelim. BEBO.
Başlıyorum.
Lan oğlum mikrofon sesine bak. Bu sefer BEBO. BEBO şey. Arkadaşlar K kırk altı Sweet Good'un kalın e, Menu Game Y T kanalında bir Brawl Stars V S videosu çekebiliriz. A- açıklamada link var. İkinci kez söylüyorum. Gidin abone olun. Hadi hazır çekin.
Leon hazır vermiyor.
Leon. Leon atayım mı? Tamam Leon atıyorum o zaman direkt.
At at.
Hadi hazır verin.
Botu kapa.
Bot kapalı. Hizalanın beyler. Hizalan.
Bekleyin be.
Ha Gale oraya geçsin. Ha.
Ya.
Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Başla. U, koş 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 koş.
Başlayın.
Açacak bizi, açacak bizi. Oha. Ah, K kırk altı yandı. Uf, bir tek ben yanmadım. Neyse ki çok akıllıyım. Oğlum. Lan. Ana niye orada yandık? Ha, burası da çok tehlikeli ya abi. Tamam ben ışınlanıyorum. Zaten ışınlanmak kötü bir şey değil. Çünkü zaten ben orada...
Ya SEFA ışınlanacaktı ya. Çok az kaldı. Abi SEFA ölecek.
Ha. Oğlum öldürmeyin, kimse kimse öldürmesin bak. Oo. Ha. Oğlum bu arada çok başarılı. Oğlum ben niye buraya geldim lan gene? Ya ben başarısız oldum ya.
Lan be.
Bu sefer Gale çok ultimate oynamıyor mu lan? Beyler ben...
Ben de oh be.
Kim ışınlandı?
Ya. Duru kazanacak galiba yine.
Aa ben...
Hayır.
Ya bir kes. Aa ben bu Kerem'i öldürürüm ha. Döverim böyle. Ah. Hayır kim kazanıyor? Hayır kimse kimse vurmasın Duru.
Hadi be. Hadi be.
Knight de kazandı, Duru da kazandı.
Hiç kalan yük yok mu? O zaman bu mini games'in galibi Knight'la Duru.
Knight de Duru kazandı.
Başka kazanan yok gördüğüm kadarıyla. Yataş. Ulan.
Beni daha tutuyorsun ya.
İkiniz birlikte kalın.
Tam dur öl ya. Dur sarıya git, sarıya gitsin.
Aga öl.
Tamam arkadaşlar. Bu mini game'imizi Duru'yla Sefa kazandı. Şimdiki mini game'imiz ise mayın tarlası.
Mayın tarlası.
Herkes dur videoyu durdurayım da belki anlatmak uzun sürer. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Evet bu A F K, şunu bir öldürelim ya, sen bir çık lan. Tamam.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar çok iyi izleyin, bakın ne yapacağım.
Birinci olacağıma eminim.
Lan. Ulan hata hatalı yaptım. Arkadaşlar ooo ooo tamam, Poyraz yattı aşağıya. Sona kalan iki kişi benden video çekiyor. Hadi.
Zaten üç kişi kaldık. Sefa, Doğukan, ben.
Of. Yazık oğlum. Ki oğlum şu an birinin ölmesi lazım değil mi?
Aa çok az canım var.
Hadi Duru ölüyor.
Sefa'nın bin can...
Duru ölüyor.
dokuz yüz...
Ve Duru öldü. Kim kazandı arkadaşlar? Aa, dur lan daha kazan.
Sefa ile ben. Sefa ile ben.
Yok oğlum dur dur devam edelim. Ama ikinci olan benle Bibi de kapış. Bibi, benle Bibi de kapışacak. Mortis'te dodgeball kapışma. Oğlum bak. Bug mı yapıyorsunuz lan? Oha bir dakika. Şurada birini gördüm. Abi. Bak şimdi seni nasıl yatıracağım aşağıya. O ölecek bu arada. O kişi artık kurtulamaz muhtemelen. O ölecek o. Kırmızıya giden. Oğlum nasıl ölmedi la o? Öl la. Oğlum o Sefa Bebom isimleri de göremiyorum şu an. Abi ya video uzatıyorsun. Yapacağın bir şey yok. Seni öldüreceğim. Oh.
<laughs> Ya.
<laughs> Bebo mu?
İkimizin de canı çok az. Ya.
Aga Sefa ile Mortis'te kapışacağız desenize.
Ben?
Senden Bibi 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 de şey kapışacağız. Siz e, videoyu durduruyorum. E, hemen bir sonraki mini game. Neyse arkadaşlar bununla da Bibi ile ulti şeyi. Hemen ultimizi kasacağız. Dur benim yanıma gel, benim yanıma.
Doğukan git ona.
Ben hemen durdum. Abi Bebo hızlı başladı. Öldürürsek üç puan. Vurma bir puan. Tamam vuramadı. La dur şu kenara gel. Seni şöyle sürekli oraya sektireyim. Hop. Şu bir. Tamam. Durun canı da olsun.
Hayır ya hayır.
Lan oğlum sakıza niye öldün? Dur ya. Şu an bir bir. Aa baksana Sefa'yı adam gibi orada bekliyor. Hadi dur çabuk gel. iki, şu an bir bir.
iki bir.
Oğlum iki bir la.
Yes. Ah, dönüşü de vurmadı.
Yes iki iki. La dur bak dikkat et top sana gelmesin. Canını olur.
Ya öldü.
Ay lan üç üç iki iki birdi. Şey oldu. Dur ölmezsin değil mi? Öldü lan. Yes iki iki.
Aa burada.
Ha.
Sefa çabuk gel.
Dur gel gel. Şu an iki iki kazan.
Var gel.
Oğlum Bebo gibi birine kaybedemem.
Vurdum.
Ben Yiğitan'ım. Bebo bot. Tamam. Tamam vurmuyorum. Of çok fena kaçtım bu sefer.
Dönüşü vurursa.
Vur, vurursa sayılır da vurmadı.
Hayır. Abi Bebo Bebo ah yes, üç üç bir. Tam üç iki oldu. Tabi Duru, ne sandım biz Matrix'iz. Oğlum ya Sefa'nın canı daha fazla ama böyle biraz hadi, hadi. Hayır.
Vurdum.
Öyle ya, ben en az bir kere daha vuracağım. Vuramadım mı? Yes!
Ah.
Sen onu nasıl yedin Bebo?
Bilmiyorum, görmedim.
Hadi hadi beş üç. beş üç mü? iki fark var değil mi? Yo beş dört. Ben senden bir fark öndeyim.
Hayır ya.
Artı iki fark öndeyim. Dur la bir ulti daha kasarsam. Hayır kasamadım. Uf Bebo. O zaman beyler, Bebo eğer maçı kazanan da fazladan iki puan alıyor. Maçı kazanırsanız iki puan kazanacaksınız. Şu an beş üç ama eğer maçı kazanırsanız yani her şey kırılınca bir iki puanla eşitleyebilirsin.
Tamam.
Ama puan...
Her şey kırılınca kapışacağız.
Aynen, her şey kırılınca gole.
Vurdum. İkimiz de vurduk.
Tamam. Ha.
Dönüşte hayır.
Bu arada öyle bit. Hadi. Şu an beş dört. Pardon beş üç, iki fark var.
Tamam, üç, üç, üç yapan mı?
Sefa.
Eee Sefa'da ben mi takım olacağım kapışmada?
Oğlum şu anda ben şu an direkt gol atacağım. Ulti kasmam lazım. O da gelecek. Lan Sefa koru. Lan Sefa.
Yes!
Aga be, eşit. Mantık olarak ben kazandım da Bebo'ya belki bir şans daha vereyim dedin. Eşit gibi gözüküyor da ben kazandım arkadaşlar sonuçta.
Beraber arkadaşlar.
Neyse hadi bir sonraki kesin beraberdir kardeşim. Sonuç olarak Dodgeball'da ben kazandım. Neyse arkadaşlar hemen bir sonraki mini game. bir. Arkadaşlar bu sefer Hayran'ın yaptığı ve gene çok özel bir, yani başka kimsenin yaptığını görmedim. O yüzden gene çok şey bir map. Minigame. Aa birbirinize vurmayın. Gel gel. Dur hemen senden kasayım şöyle. Dur la aksesuar basayım. Ee, e, ilk topu ilk kimden başlasın? Tamam ben sana veriyorum Sefa. Bekle yerime geçeyim. Hemen atma lan, sarma yılanın falan da olsun. La vurma bana sakın, öyle bir şey yapma. Şimdi gelir. Ah üç iki bir başla. Tamam. Güzel. Sen ultini kas. Ben de sana topu atıyorum. Tamam. üç iki bir. Daha dur, sen hep içeride bekle. Nasıl kasacağım senden? Tekrar tekrar kasacağım. Şu an sıfır sıfır.
Öyle bile.
Tamam. Bekle lan. üç iki bir. Lan. Tam dur, sen çabuk buraya gel. Bak Bebe onun hep yanında bekliyor ulti kasmak için. Sen de bak şurada bekle bak. Şu topu en bak şurada benim burada burada bekle.
Onun yanında bekle.
Tamam.
Ulti kasacak sana.
Atıyorum.
Değil.
üç iki bir.
Şu an yanında.
Bekle. Oğlum bu arada Dodgeball King is ha. üç iki bir. Oy. Oğlum direkt üstüme atma lan. Sefa bundan sonra seri seri atalım mı? Topu alan atsın mı? Evet de bir işaret yap. Tamam evet diyor. Hop. Aa. Ay, ulan atabilirsin ha. Ben ulti kasıyorum ama atabilirsin. Ay. Dur bir dakika lan. Dur lan hemen al, al. Bak şimdi. Bak bak bak. Dur iyi izle. <laughs> iki iki şey.
Burada.
Dur lan. Hemen iki iki sıfır. Çat çat çat. Bak şimdi bak. İyi izle bak.
Video şey her taraf kırılınca ne olacak?
Olmadı lan. Lan oğlum niye orayı kırdın? Neyse tamam ben çizgimi açmıyorum. Sen öl artık, ölebilirsin. Hop hop kendi yerinden atacak şu an iki sıfır sana. Tamam. Galiba ben kazandım.
Devam ediyor. Hayır ya.
Ve kazandım.
Şu an kapışma mı?
Evet. Hadi abi bir dakika, kapışmayı kazanan iki puan alıyordu. Kazanırsak BEBO ben dört sıfır öndeyim. BEBO kaybetmemeliyiz bu arada. Sakın öyle bir hata yapmayalım. Aa, dur lan direkt gol atıyorum zaten. Bak.
Trickshot at. Helal. Kazandı.
Bayağı evet arkadaşlar. Ee, Sefa'yı yendiğime göre bu videonun, bu minigame part iki videosunun sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Açıklamadaki kanala abone olun, like atın ve en önemlisi yorum atın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bye.